YouTube tayfa. Pi selam. Merhabalar. Bugün It Steals oynuyoruz şu an. Kanalı like alıp abone atmayı ne yaparsan yap, kafana göre takıl işte. R'ye oğlum pat diye girdik bu arada. What? The fuck? Hiçbir şey olmadı. Blak diye girdik içine. Çok şu an bir tırstım ya. Bir ayarlara bakmasa, bir ayarlara bak. Bilsin kapa ya. Kapat. Hayır. Tamam dur, tekrar başladık. Bu böyle
Monkey Eburki X diyor ki bu ne abi, ortaokul teknoloji tasarım oyunu mu?
koşmak tehlikeli diyor. 13. Koşmak niye tehlikeli lan? Ne olacak? Salak mısın nesin? Please. Joker. Koşmak tehlikeliymiş. Umarım göt olmam 5 saniye içinde ama. Bir radara bakalım. Radarda ne anlamam lazım ki benim? Mavi topları toplayacağım. Kapı. Açsana amına koyayım, bir kapıyı açsan. Aç lan kapıyı. Mavileri toplayacağız sadece. 10 tane kaldı. Şurada ışık var. Radara bakalım. Okey. Flash it. Flashla. Ananı sikeyim orospu. <gasps> What the fuck? Küfür etmeyeceğim ben bundan sonra artık bu arada. Tam şu anda şu noktada bırakıyorum. Haberiniz olsun. Bayağıdır ben de fark ediyorum. Çok hani samimiyetinize sığınaraktan gazıyla iyice coşturduk. Artık yok ama yani buradan sonra. Oğlum arkanda bir yanda öyle arkanda diye denir mi ya? Ne arkamda?
Ciddi diyor ki Kaan abi bu pi bi bi pi bi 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 bi
Ananı sikeyim.
Aa! Ben hep kazanırım. Ne oldu oğlum bir anda? Ne oldu? Ne oldu? Ne bitti? Ne oldu? Nasıl öldük? Ne oldu? Kaos, Purple Sky. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ben o zaman yardırıyorum. Full madem toplayıp kazanmam lazım. Ama koşmak tehlikeli diyor bana. Oğlum ilk toplarda tehlikeli değildir ya. Açsana. Mal kapıyı açmayı bilmiyor. Koşma diyorsa koşma. Demin ama koş dedi bir ara. Vurayım o da bilsin. Biri ağlıyor orada. Ne olacak şimdi? Koş dediğinde koş. Al işte ya. Şu arkada bir tane kaldı. Hocam. Ne oluyor? Sizce bu kapı açılır mı? Sinirim bozuldu biraz. Flashla diyor onu. Bak 5. İleride bir tane gösteriyor. Koşmak sakat chat. Koşunca sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben söyleyeyim sana. Alo.
Ariana teşekkür ederim. Cömertliğin ötürü ve güzel lafların ötürü. Kardeş. Şimdi sakin ve gerilmeden. Bak flash tutunca acaba koşmayınca sıkıntı yok. Koş derse koşarım, evet tamam okey. Ama nereye koşacağım? Oğlum ben bilmiyorum ki bu mekanlar benim değil ki. Tamam koşma şimdi. Sıkıntı yok. Radar. Merhabalar. Şuradan gidelim. Nerede? Orada mı hala?
Tamam.
200 ne lan? 1 200 bir orada bir var ya. <laughs> Burada bir şakaladı ama neyse, sıkıntı yok. Ananı sikeyim. Tamam, sıkıntı yok. Koş, panik yok. Korkmaya gerek yok. Şurada bir tane var. Map'i de anlamam. Ah. Flash tutunca kaçıyor chat. Her yere de göz çizmiş. Kendimi çizmiş. Ne? Açsana. Şu sağ tarafta bir tane var. Sonuncuyu al. <laughs> Yere bakarak mı git? Benim bakmamla alakalı bir durum yok ki ortada. O zaten geldi mi geliyor. Buradan biz geçmiş miydik? Ya ben bu aralar o kadar çok korku oyunu oynuyorum ki bir de. Korku oyunu bana immune oldum hani korku oyunlarına. Böyle o kadar etkilemiyor eskisi gibi. Eskiden çok korkardım da şimdi yok ya hani o kadar bundan da korkarsın yani. Hafif. Yani bir şey olur, bir irkilme olur. Aha. This is only the beginning. Bu sadece başlangıçmış. Zoomlamak için E'ye bas diyor. Nasıl başlangıç ya? Çıkarın. There is no way out. Hiç çıkış yok. There is only. Sadece. Ne sadece? Cümleni bitir. Mal. Cümleni bitir. Aptal. Geri zekalı. İrkilme dediğim sövmek değil canım, yok yani şöyle. Hani falan hani böyle oh aman falan. Öyle bir irkilme yani. Yoksa further in. Benim ölmem mi lazım? Benim ölmem mi lazımdı?
Hay bir oyun sürekli bir ölmeme göre ay bir şey yanlış yaptık gibi. Bitemez oğlum oyun, saçmalamayın. Ya arkadaşlar, bana WhatsApp'tan niye yazıyorsunuz? Telefon sürekli titriyor. Gözünüzü seveyim. Bir saniye chat. Sürekli titriyorum da. Elim ayağım. İyi korkmalı oyunlar. D8 Ruh hoş geldin. 10. Ya hafif koşmazsak da duyuyor mu bu? Ona mı geliyor? Ananı siktim. Hiç yani hiç öyle bir şey yok. Hiç hiç aman yani. Tanımam etmem. Açsana lan kapıyı. Hiç İrkilme, hafif irkilme. LeBron! LeBron! LeBron James! Asiktir. LeBron James! Ya ben şu saati çıkartıyorum. Bir sebepten bir titriyor bu da, niye anlamadım. Bir salak salak sürekli titriyor. Niye titriyor anlamadım. Nabzımı sorarsanız yok. Steps yaptık chat. Ya ben şimdi Tamam. Toplayalım. Okey. İkinci sekansı anlamadım. Ben haksız öldüğümü düşünüyorum. O yüzden oraya tekrar gitmem lazım benim. Yok mu oğlum backseat'çi? Var ya, backseat istediğimizde backseat gelmez. Backseat istemediğimizde abi şöyle yapacaksın bu oyunu abi. Freddy 5. gece şuradan çıkıyor. Ama backseat istediğimizde yok. Hiç. Siktir git lan.
Bak. Gelme. Radar da o kadar kötü ki. Ne olmuş buraya? Abi küfretmeyeceğim deyince kulaklığı çıkarttım. Salonun ortasında küfrettin. Ne bok yiyeceğim ben şimdi? Yani bence annen baban da yani küfür eden insanları, bir tane küfür eden birini izliyorsun diye sana kızmasın yani. Bilmiyorum hani. Ne bileyim. Niye kızıyor ki? Şey mi diyor? Ne biçim çocuksun sen? Küfreden ilk... Kızamaz zaten. Tamam. Oğluş büyümüş. <laughs> Caps lock'lu bir de. Kızamaz zaten. Tamam anne, sütü içtim, yatacağım birazdan, söz. Saat 9:30 bu arada. Aa! Ya var ya. Aha. Şimdi var ya öyle bir tricks, tips and bak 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 bak. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vigucci. Geride bir sürü bırakmışız ama şuradan şunu aldım. Ya oyunun zor kısmı ölmeden başarmak. Ölmeden yapmak çok zor. Hiç bir de bir anda arkalıyor ya. Ne olduğu da belli değil yani. Ne radar yapalım bir. Aha geziyor bak orada. Geliyor anasını av. O ne ki o? Ne o? Bizim eleman mıydı o ya? O neydi? Satranç. İki siktir git ananı. Tamam. Bir. Paranoyak oldum bu oyun yüzünden. Burada olamaz ki. Buradan 4 kere geçtim ben. Şuradan. <laughs> Dama tahtasından kaçamıyor. Şu ne bu gezen ya? Aa! Ya var ya bir daha soru sormayacağım ya. Bir daha var ya soru sormayacağım. Yemin ederim bir daha hiçbir şey sormayacağım. Bu oyunla ilgili hiçbir şey de merak etmiyorum bir daha. Sıfır yani. Bırakıyorum.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Işıktan korkar mı bu? Şuradaki. Aa! Uf, tamam, okey. Okey, buraya geçtik. Uf. Süper. Şimdi arka koltukçu aranıyor gerçekten. Ne yapmam lazım? Çok bir koşmayayım. Bak böyle bir... Oraya gitmeyeceğim. Ben onu anladım. Orada çıkamıyorsun. <laughs> Devam abi böyle backseat. Kapıya yaklaşma, E ile zoomla. Nasıl ya? İki yıldıza tıkla.
Voyagefix diyor ki abi dün doğum günümdü kutlar mısın, seni seviyorum öp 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 öptüm.
Aa! Dünkü doğum günün kutlu olsun. What? Bu muydu olay? Peki bu olayın... Bu ne? Oğlum bu 39 mu? Emin misin? Bir şey yok bunda, koşarsın ya. Canavar gelmiyor bunda. Ananı avradını. Bunda bak gökyüzü aydınlık. Gir. Hadi lan oradan git.
Ada 606 diyor ki abi benim de 20 Mayıs doğum günümdü kutlar mısın?
Ebesinin ama artık. Aa! Hep sağ duvardan gidersen labirentten çıkarız abi. Ya izle şimdi.
Oğlum hep şakalı geliyor ki ya, ben anlamadım. Bir şey soracağım. Bu olay oyun hep böyle olamaz yani. Yıldıza tıklayıp olmaz yani chat. Shutter mod ne? Fuck it, shutter mod, let's go. O siktir. <laughs> Bataryam bitti. Oğlum bu oyun çok korkunç ama çok manasız bir korkunç yani. Get in 4K. Pilim bitti. Anladı piç, anladı. Pil. Bütün modları aç yaptım. Hide and Seek, Living Halls, The Phantom. Living Halls modu ne mesela? Hold space to aim the sensor. Pointed towards the uncertain corners. O siktir. When inside they don't bite. Duvara bakıyoruz, duvarda mı diye. Nasıl anlayacağız ki? Zaman mı? Süre. Süren bitiyor. Ama duvarları doğru tut. Lan başlıkta Türk yapımı korku oyunu yazmaması lazım ya, ben onu silmiştim. Türk yapımı korku oyunu değil arkadaşlar bu. O bu değil. Ona geçtik. Yani ok oraya götürüyor da neden? Bunda bir şey gelmiyor bence ya. Duvar lan, duvarlar oğlum. Aa!
Ya bu oyun ne saçma bir oyun bu ya. Evet. <laughs> The Phantom ne peki? Çok ilginç. Merak ettim hepsini.
Abi 16 Aralık doğum günümdü, kutlar mısın Pepkek?
Bebek. Nefes tutma modu var bunda da. Click to plant a device. Bunu yanlış koydum. Geri gel. Ya ben bu aleti lock diye koydum ki. Evet, oyunun... Şimdi tutsak artık olur mu? Aaaa! Device! <laughs> Koru beni. Nefesini tut artık o. Artık o noktada <laughs> değiliz. Ya farklı farklı topları toplayıp işte bitirmeye çalışıyorsun. Challenge oyunu gibi yani. Okey. Korkunç bir challenge oyunu. Güzel bence bu arada. Farklı yani. Baya baya farklı bir oyun. Ama sıkıyor ya. 16 tane falan top toplamak istemiyorum ya. Bir yerden bir yere ulaşsak daha çok eğlenirim gibi. Baksana anasını sikmiş buranın. Bu ne? Nasıl iştir bu ya? Pardon küfrettik gene. Bak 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 bak. Yavşağa bak. Kafama beynime kan sıçradı. Geliyor musun lan? Okey. Okey.
Abi izleyici tier list yapsan beni kaça koyarsın PLZB honest?
F. F. Aha hepsi burada. Ben bu kolay ya, bu easy, bunda var ya hayal. Anasını. Havaya uçuyor.
Son moda da bakacağım, çıkacağım. Hide and seek. Hide and seek ne? Saklambaç. Ha, bunda saklanıyoruz. Farklı bir mekanik var. Hepsinde farklı mekanikler var. Ya bence bu oyunun grafikleri sikko olmasa daha korkunç olurmuş. Ananı sikeyim. Beni burada göremez. Bak bak bak. Bak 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 bak. Saklambaç oynuyoruz işte adamla. Ben yokum burada, görünmez. Sus ya, git başımdan. Böyle bir oyundu işte bu da. Şimdi YouTube yorumlarına yazacağınızı biliyorum. Böyle oynanmıyor bu oyun, böyle oynanıyor falan. Ben açayım bunu. Hani nasıl ki ben yanlış oynadıysam bana söyleyin. Daha böyle derin bir uzun bir şey varsa anlatın.